İşte Avrupa'da hayat sayın gurbetçiler. Bir gün çalışıyoruz ve alıyoruz. bir kilo domates bir yirmi beş. Limonun üç tanesi bir euro. Şimdi et süt diyorduk ya, oraya da gidiyorum. Ya bir yirmi. yirmi dört tane. on kağıt. Kola aynı şekilde on kağıt. Dakikayı doldurmayın. Bundan sonrasını evde çekeceğim. Evet, eve geldik. üç kilo kanat sekiz euro. Kuzu pirzola on dört. Bir tane daha var. on dört. iki tane aldım. Dana ciğeri dört küsür. iki kilo kıyma on kağıt. Kemikli et iki buçuk kilo neredeyse on bir otuz. Tavuk pirzolası on iki. Avrupa Türkiye'yi kıskanıyor diyen gurbetçiler. Adam bununla bir kilo kuzu pirzolası alıyor. Sen bunun yarısıyla bunları alıyorsun abi. Yani yanlış anlaşılma olmasın. beş kilo pirinç var burada, her şey var. Kendi gözünüzle görüyorsunuz. Hadi buna da itiraz edin bakayım. Hadi. Gurbetçinin gözü doymaz. Ya bu insanlar yalancı ya bu insanlar şükürsüz. Ben bilemedim.